S A YouTube diyelim. Şu Transfer Tree Effect muhabbetini bir anlatalım ha. Ne dersiniz chat? Transfer Tree Effect. Beyninizi yakacak bir muhabbet olabilir. Şöyle bir selamlar YouTube. Selam. Şimdi eee, Tier üçte yeni açılan bir mevzu. Transfer Tree Effects nedir? Ne değildir? Bunlara nereden ulaşabilirsiniz? Bunları göstereceğim. Büyük ihtimalle Maxroll'de vardır Transfer Tree Effects. Ben Maxroll sitesine giriyorum. Hemen size gösteririm. Warrior, Paladin, Raid girdim. Mesela Paladin için. Transfer Tree Effects ne olmalı? Yazıyor mu? Rünler, tripodlar. Burada. Tripod sistem. İşte burada. Tripod sistem. Burada tripod olarak geçer. Burada Transfer Tree Effect olarak geçiyor. Transfer Skill Tree diye geçer. Bu Maxroll'dan şu Equipment Tripod kısmından kendi karakterinizi seçip bakabilirsiniz. Raid kısmından bakın. Ee, çünkü daha çok raid'de ihtiyacınız olacak. P V P kısmı daha şu an olmadığı için onları anlatmıyorum ama yeri geldiğinde de bahsedeceğim sizlere. Benim gerek olanlar bunlar. Şimdi bunları buraya nasıl kaydedeceğim? Bunu yan ekrana alıyorum, tamam mı? Aldım. Siz de aynı şeyi alt tab atarak da yapabilirsiniz. Aldım. Leave dedim. K'ya bastım. Settings diyorum. Bana Transfer Tree sayfamı açtı Settings'te. Buradan tek tek bütün skill'lerin şu alt tuşlarına tıklayacağım. Bana bu item düştüğünde haber verecek artık. Mesela Charge için bana diyor ki Mobility ve bunu aç. Açtım. Save'ledim. Diğerine geçiyorum. Combo için bana diyor ki sadece şu dönmeyi aç. Bunu aç. Çok garip. Niye tam tersini söylüyor ki? Bunları kapattım, save'ledim. Holy Sword için bana diyor ki bunu aç. Bunu aç. Ve bunu aç. Açtım. Save'ledim. Bunu kapatıyorum şu anlık. Onunla bir işim yok. Light için bana önerdiği tek şey şu. Power of Shock açtım.
Daha sonra um, burada bir tane shield diyor. Kullanıyormuşum bu arada. Haberim yok, kullanıyormuşum. Fatih aç sadece diyor. Diğerleri kapalı kalsın. Açık zaten. Holy Sword'da diyor ki e, bakalım. Quick Pace aç açık. Heavy Blast'te Fatih açık kalsın. Ve bunu aç diyor. Açık. Okey. Onun dışında Light of Juggernaut. Light of Juggernaut. Bu skill'i kullanmıyorum ama P V P'de işime yarayacağı için büyük ihtimalle açtırıyor bana. Ya bunu seç ya bunu seç diyor. Özelliklerine bakıyorum. Bu daha iyi. yüzde yüz elli damage daha mantıklı. Holy Aura. Hiç sorgulamadan açıyorum şu an. Paladin için max bu. Burada max ile gösterdiğin aynısını yaptım. Tripod sistem. Aynı şekilde tripod sistem guide kısmından da İngilizce olarak bilgi alabilirsiniz. P V P build'leri varmış. Tripodları P V P build'inde, raid build'inde ayarlayabilirsiniz. İkisi de düşebilir. Tek tek seçeceğinizi gösteriyor. Ha, nasıl artı basıyoruz? Nasıl bunları bu kaydettim, tamam mı? Bu item bana düştü şu an. <clears throat> Aynısı düştü. Nasıl aktaracağım? Ben bu itemdeki şunu nasıl aktaracağım? Ona gelelim. Mesela kafala, göğüsle, eldivene herhangi bir şey aktarabilirsiniz. Eldiveni aktaracağım ben. İlk önce buradaki boşluğu seçiyorum. Daha sonra buradaki aktarmak istediğim efekti seçiyorum. Burada isterseniz Powder of Sage kullanabilirsiniz. Bunu aynı zamanda Stronghold'dan da craftlayabiliyorsunuz arkadaşlar, haberiniz olsun. Stronghold videosunda bundan bahsetmiş miydim hatırlamıyorum ama bakarsanız güzel olur. Bunlar iki seviye yaptığımda bir metre daha artacakmış. iki metre daha artacakmış. Yani daha uzağa gidebileceğim bu yetenekle. Ne bileyim, daha fazla kalkan atabileceğim. Daha fazla damage atabileceğim. Bunlar böyle üst üste stacklenerek, stacklenerek, stacklenerek yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Bütün setini bunlardan dizdin aynı şeyi. İşine yarayanlar hepsi. Çok fazla damage artın oluyor. Support oynuyorsan defense artın oluyor. Takımını daha iyi koruyabiliyorsun. Daha fazla kalkan atıyorsun gibi özelliklere sahip olabiliyorsun. Bunu buraya geçirmek için belli bir yüzde var. Bunu kullanabilirsiniz. Geçirelim bakalım. Yandı. Fail'ladı. Ve item de gitti. Fail'layınca da iteminiz gidiyor. Basmak istediğiniz. Tekrardan aynı şeyi düşürüp kullanmanız lazım. Tripod sistemin artılarına gelelim.
Kullandığım bir tripod sistem artısı var mı? İlk önce setten bir kontrol edeyim. Heavy Blessed'ın e, Heavy Blessed kullanıyormuş. Bakalım Heavy Blessed. Neyi burada bak. Max leveli yazar, gördün mü? Üstünde. Heh, Radius muhabbeti. Daha fazla damage atıyormuş. Ya yüzde üç yüz damage değil de yüzde üç yüz kırk dört damage atıyormuş. Damage'ini arttırmış. Heavy e, alanın. Bunu seçersem daha fazla damage atarım. Bunu seçersem daha fazla kalkan veririm gibi. Zaten settings yanında büyük ihtimalle ayarladık. Aynen. Bunu arttırırsam insanlara daha fazla S P recovery veriyormuşum. Yanlış anlamadım değil mi? Evet. M P recovery, pardon. S P değil M P. Ne bileyim, koşu hızını arttırıyorsun insanlar gibi. Hani skill'in eee, içindeki efektlerin özelliklerini arttıran şeyler. Skill tree eee, neydi lan bunun adı? Skill tree transfer. Yani tripod sistem dediğimiz şey. Kısaca böyle özetleyebiliriz tripod sistemi. Evet, biraz beyniniz yanıyor. Oyun ilerledikçe çok karmaşıklaşıyor. Ben de anlıyorum. Ama elimden geldiğince hani basic anlatmaya çalışıyorum. Ama inanın çok zor. Yani bahsetmesi çok zor. Cidden öyle. Beyin alev aldı. Görüşürüz şey, YouTube. Videoya like atarsak, yorum atarsak, sormak istediklerinizi YouTube'un yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa elimden geldiğince açıklarım. Bir video daha çekerim. Daha açıklayıcı olan. <laughs> Şu an itemin gitmesi üzdü beni ama neyse olsun. Harmony Island haftada bir ya da haftada iki sefer çıkıyor. Yanlış bilmiyorsam. Yok, sen güzel anlattığında biz hepsini anlayıp <laughs> yapmaya başlayacağız, o sıkıntı. Çok problem ya. Bak. Şu sistem var ya, efsane yani. Ama kalbim mi gitti be? Geçmiyor, item atamıyoruz. Selamlar. İyidir çok şükür, senden ne haber? Hadi raid girek. Ya, tripod sistem dediğimiz olay aslında size nasıl <laughs> anlatacağım ki? Ee, engraving'in skill versiyonu gibi bir şey. Anladın mı? Pasif yeteneklerinin özellik yeteneğin içindeki yeteneğin özelliğini arttıran yetenekler. <laughs> Böyle karmaşık bir cümleye doğru evriliyor.
Armored Necrosena. Selamun aleyküm. Haftalık hakkın gider Ghost Ship. Kanka K'ya basıyorsun. Settings kısmından tripod sistemi aç.